Evet, pazar sabahı geldik. Mola yerimize vardık. Ateşimizi yaktık. Şimdi çayımızı kaynatıyoruz. Birazdan yumurtamızı yapacağız.
Her şey organik.
Organik, doğal köy ortamı. Suyumuz da var.
Tezek kokusu mis gibi. Arkadaşlar buyurun. Her zaman bekleriz.
Evet, köy havası var burada. Gene mola başındayız. Çeşmemiz akıyor. Çeşmemiz zaten 365 gün akıyor. 24 saat akan bir çeşmemiz. Zaten en büyük güzel şey de bu. Çeşmenin akması. Su olması çok güzel. Zaten odunumuz bol. Ağaçlar gördüğünüz gibi ta kaç yüzyıllık ağaçlar. Böyle büyük büyük çamlar var. Zaten bazıları devrilmiş. Evet, şu ağaç da zaten çok su görünce dibinden devrilmiş karşıya. Bugün ikinci haftamız dağcılık grubunda. Herkese selamlar, saygılar.